Kurban etlerini arabalara yükleyerek yoksul Gagavuz Türklerine gönderiyoruz. Belediyenin aracı bu. Belediyenin aracı. Belediye başkan yardımcısı hanım geldi.
Ну, через два часа еще раз.
Sizinle tanışabilir miyiz?
Хорошо.
Hı, da.
Belediye başkan yardımcısısınız burada.
Evet, Sosyal Konular Birim Başkanı.
He, ne, ne, şu an ne yapıyorsunuz burada?
Yardım ederim ihtiyar insanlara hem hasta insanlara.
He, siz.
Biz veririz yardım onlara. No, sağ olasınız, hani siz de yardım edersiniz Turciyadan bize.
Şöyle. Teşekkür ederiz.
Da, da,
Kurban etlerini, kurban etlerini neye göre vereceksiniz?
biz veririz. Biz veririz, var uşaklar hani yatalak.
Yatalak.
Büyük, büyük insanlar yatalak var. İnvalidный kolyaskalar içinde kim, e, kimde çok uşak var.
Sakat insanlar,
E, допустим, dört uşaktan daha ziyade
Çok uşak var.
fukaralar da.
fukaralara.
He.
Hem ihtiyar insanlara doksan yaşında hem daha yukarı. Bizde öyle doksan hem de daha büyük altı.
Liste mi hazırladınız önceden?
E, nice hazırladık.
Bunlar, bunların kaydı mı var sizde?
Sizde e, onlarda spisik mi var? Siz onları nereden ar- şey yapıyorsunuz?
Da, var bende список.
O listeye göre veriyorsunuz.
O список gibi veririz.
Tamam.
Evet, o listeye göre veriyorsunuz.
Da. Biz
Peki Olga Hanım, e, her yıl e, <clears throat> size kaç paket lazım oluyor? Ne kadar insan burada çok böyle lazım oluyor?
e, ben tölete bizde ne kadar ben söyledim var kategori bize bin iki yüz kişi var. Biz onlara veririz ekmek da biz veririz onlara her ay ekmek.
bin iki yüz kişi.
Da ki siz açan dediniz hani verirsiniz bize yardım.
Et, et bu siz yardım kurbanın haricinde onlara et veriyor musunuz yılda?
E, biz veririz bak açan siz verirsiniz yani.
Yılda
Sadece bizim yıldan yıla vermiş olduğumuz kurban etlerinin
O zaman ya
öyle mi?
haricinde et vermiyorlar.
ama biz
Et yok.
Gıda yardımı yapıyorlar.
da ama biz veririz yeni yıl için veririz продуктовый набор
Gıda. Et yok. Sağ. Hmm.
Yıl, yılbaşında onlara yine gıda paketi veriyoruz diyor.
Hem paskelli için veririz.
He.
Bir de Paskalya Bayramı'nda kendilerine yardımcı.
Bin, da, bin, bin iki yüz veriyor, bin dört yüz
Bir dört aile.
Evet, ihtiyaç sahibi olan kendilerinin
öyle veriyoruz da.
Tamam.
Da.
listesinde bin iki yüz bin dört yüz aile.
Peki. Peki.
No, bu pek yardım büyük ki bu insana hani
Bu, bu yardım nasıl bir yardım sizin yardımlarınıza göre?
da bu pek isle. Önce deme e, sağ olsun Turkiye hani var da var yardım
Bu çok güzel, yerinde olan.
Evet.
bize.
Tamam.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Da.
Hadi hoşça kalın, sağ olun.